Ya bizim çiftlikteki
İnşallah. Bakalım.
İnanılmaz bir hayvan.
hayvanlarımız ne yapıyor acaba şu an? Bir sürü hayvan vardı.
Valla e, bizim çiftlikteki hayvanlarda biliyorsunuz orada bizim be- bekçiler bıraktık. Recep var. E, biri daha vardı sonradan gelen gececi. Onlar bakıyor zaten at, Avşar Bey miydi atın adı? E, orada kalan e, bakıcının atıydı. O zaten çok iyi bakıyor çocuk ona. E, öbür at da bir çiftlikten geliyordu. O da iyi. Adı neydi ya?
O çok güzel bir at.
Wagner. Wagner. Yaşlı bir attı. O e,
Hepsi güzel ama.
Siyah
Belçika galiba. Evet. Wagner de iyi. İyi bakılıyor yani. Onun dışında tavuklar, horozlar zaten e, Recep bakıyor onlara. Çocuğun adı Recep miydi ya? Recep'ti.
Evet, evet. Recep diyor.
Ya
Ördekler,
Yavru köpeklerimiz vardı hocam ya.
yavru köpekler kocaman olmuş.
köpekler büyümüştür.
Büyümüştür onlar.
Büyümüştür. Onların bazılarını bir yerlere vereceklerdi ama.
Kocaman olmuş.
Sahiplendiler. E, Rahmi ile Elif aldı bir tanesini.
Evet, Elif aldı.
Tanesini
Evet evet.
Aynen.
Rami ile Elif aldı.
Aa, Rahmi'lerdeki o köpeklerden mi?
Rami story paylaşıyor.
Evet, evet.
Aha.
O
Evet evet.
Ehlül
İsmini
Brad Pitt
adı da.
söylüyorum.
dediğimiz var ya. Brad.
Brad Pitt, evet. Brad Pitt çünkü sarışın ve
Aynen.
Aha, evet.
mavi gözlü ve çok yakışıklı.
Aynen.
Ve havalı.
Evet, evet.
Eşek sıpası bir havalı.
Çok yakışıklı, evet.
Sen Brad Pitt.
<laughs>
Evet. Geçen sene geçen sene e, Vahide Hanım'ın bulduğu köpek ne oldu?
Bakışları falan böyle bir şey.
Ebru aldı. O da sağlam herhalde değil mi?
Ebru da.
Ebru'da kaldı o da.
Evet evet. Çünkü ondaydı ondaydı. Keyfi iyi onun.
Onlar kurtuldu. Keyifleri iyi, evet.
Evet.
Öyle. Bakalım e, öbür sezona yeni yavrular olacak mı? Kurbağaları unuttunuz.
Kesin.
Kurbağalar.
Havuzdaki kurbağalar. Bu arada bu e, şeylere yorumlar falan geliyorsa biz onları hiç görmüyoruz. Söylemiş
Evet.
Evet göremiyoruz.
olalım da.
Evet.
Evet.
Yani hani cevap vermiyorsunuz falan filan. Bakalım Ladin Hanım.
Zannetmeyin, evet göremiyoruz.
Aa,
Evet. Son on dakika. Biraz böyle diziden bahsedelim mi?
ay evet.
Hocam siz bahsedin.
Daha ara.
Üçüncü sezondan. Yine
Üçüncü sezondan öyle.
Darananana.
sıkıştıralım sizi.
Lori lori.
Şimdi bir kere ben ben şunu söylemek istiyorum. Her gün bana yüzler, size binlerce geliyordur da e, sürekli şey geliyor bana. Ne zaman başlayacak? Bir bilgi verin.
Evet.
Böyle hırçınca söylüyorlar falan.
Evet.
Evet.
Yani sanki biz hani çekmek <laughs> istemiyoruz da falan da gibi bir durum var. Mesela siz ne diyeceksiniz bu sorulara? Bana çok sert yazıyorlar. Ben de biraz Gürcü damarım tutuyor arada. Ee, çok makul olmaya çalışıyorum ama ben de ters diyebiliyorum yani. O yüzden e, önce kusura bakmasın bu yazan arkadaşlar da. Mesela Selin, sen ne diyorsun böyle sert yazanlara? Niye başlamıyor Çukurova diyenlere?
Ee, ya ben genelde cevap vermiyor oluyorum öyle mesajlara. <laughs>
Bu çok ağır oldu.
Hocam.
<chuckles>
Yani evet.
Hayır çünkü, e, yani
Direkt, direkt görmezden geliyor.
Aynen.
Çıkarın, çıkarın Selin'i yayına.
bir de böyle <laughs> özür diliyorum ağır olduysa ama şöyle bir durum var çünkü, e, biz de genel duyurularla haberdar oluyoruz bazı şeylerden.
<laughs>
Üstelik bu virüs varken zaten önümüzü göremiyoruz hiçbir şekilde. Ne zaman çıkacağımız belli değil.
Tabii tabii.
Belli bir tarih olduğu zaman her yerden zaten bunu anons ediyor, ediyor oluyoruz. Kendi profillerimizden, Bir Zamanlar Çukurova'nın e, profillerinden yapıyor oluyoruz bunu. O yüzden yani bilmediğimiz şey için de defalarca soru gelmesi aslında birazcık rahatsız edici oluyor. Yani çünkü biz de bilmiyoruz ve e, tatmin edici bir cevap veremiyor olacağız. O yüzden de cevap vermemeyi seçiyorum
Aynen.
Ben, ben soruya soruyla cevap veriyorum.
ben.
Evet.
Mesela?
Mesela diyorum ki pandemi ne zaman geçecek sen biliyor musun diyorum.
Ha evet, ben de öyle diyorum.
Cevap gelmiyor.
Evet. Yani e, uçaklar uçmuyor, oteller kapalı, restorandan kapalı.
Doğru. Evet.
Yani biz nasıl gideceğiz Adana'ya, nasıl çekeceğiz?
Hı hı.
Ayrıca e, yaş sınırı var, hastalıklı bilmem şu bu karışık.
Ya hocam bir de şeyi e, bir çok bilemiyorlar tabii insanlar haklı olarak.
Neyse biz...
Arka tarafta biz çok kalabalığız ve gerçekten çok da böyle dip dibe bir iş yapıyoruz aslında.
Evet, benim bak bravo.
Onu da bilmedikleri için.
Benim bir arkadaşım, e, atçı bir arkadaş bizi o çiftlikte yatıp kalkıyor zannediyormuş mesela.
Ama doğru,
Ya.
Yok, gerçek
neredeyse öyle yani.
Evet, bize de öyle bir soru gelmişti.
söylüyorum bak.
Evet.
Evet, o, o yüzden şey. Peki öbür sezon için ne diyorsunuz?
Hocam ben bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Ha Aras'cığım buyur.
Ben de bir konudan çok muzdaripim. Şimdi biliyorsunuz normalde o gelen mesajlarla ilgili.
Neymiş?
O ne zaman başlayacak diye mesaj bana iki adet, üç adet geldi. O kadar, daha fazla gelmedi.
Ha.
Fakat bir gün Bülent abi bana setteyken hiç senaryoda olmayan, senin hatırlarsan at hırsızı ve köpek seti gibi şeyler ekledi. Böyle bir doğayı çekmişim, story atıyorum, adam yazmış ne yapıyorsun köpek çeti.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Arkadaşımla fotoğraf koyuyorum, altına mesaj geliyor at hırsızı Çeto diye.
Şimdi bak. Şimdi şöyle, şöyle. E, herke, herkesin <laughs> at hırsızı ya da
Buradan yayına girdim. Lütfen at hırsızı. <laughs>
Hocam bana da sırık diyorlar ya.
atlarla ilgili şeylere ben de e, şöyle bir durum var.
Evet.
Bu e, Türk, Türkiye'nin bir gerçeği.
Bana neler diyorlar bir bilseniz.
Bence bununla biraz barışık olmak lazım.
Yok yok, şaka yapıyorum tabii ki.
Çünkü burada evet e, Aras ya da Melike ya da Alayçı diye değil, Savcı, Müjgan ya da e, işte neydi lan sen? Çetin.
Hadi.
Çetin diye
<laughs>
Lori lori hocam ne yap?
Çetin diye büyük bir <laughs> büyük bir şey var.
Yılmaz Junior.
Ee, böyle bir e, bu kurguyu gerçek zannederek izliyor insanlar ya da bu yaptığınız işin, gösterdiğiniz performansın başarısıyla da ilgili tabii. O yüzden biraz barışık olmakta yarar var. <laughs>
Evet evet, şaka yapıyorum.
Hocam bana
Ama köpek çeti değil tabii.
Biliyorum zaten ben de.
ben
Buyurun.
Bayağı komik geliyor.
şey e, ilk bölümlerde falan <laughs> bana bir yorum gelmişti, hala unutamıyorum. Selin hatırlarsın belki.
Neymiş? Ahlaka mugayir değilse söyleyelim.
Yo, yo, evet. <laughs> Kurbağa suratlı Fadik. <laughs> Ya ben o kadar gülmüştüm ki hatta yoruma cevap verdim. Aha falan diye. Hani hakikaten <laughs> barışık olmak lazım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.